Biz e, bunları zaten ezelden beridir yaşıyoruz. Müslümanlık üzerinde zaten Hristiyanların olsun, Yahudilerin olsun oyunları bitmiyor. Biz kendi dinimize olabildiğimizce sahip çıkmalıyız. Allah onları kahretsin, El-Kahhar ismiyle. Müslümanları yıldırmak amacıyla, ondan sonra e, Müslümanlığın yayılmaması amacıyla daha fazla onların e, içerisinden bile Müslüman olanlar var. Dinimizi tanıyıp, dinimizi bilip, Kur'an-ı Kerim'i okuyup onların içerisinden bile Müslüman olanlar var. Baktılar ki çok yaygınlaşıyor artık, hani Müslümanlık yaygınlaşıyor, daha üst seviyelere çıkacak, daha güzel yerlere çıkacak. O da, onlar da bu olaylarla artık yıldırma politikası uyguluyorlar bence, bana sorarsanız. Namazı kendi evimizde herkes kendisi kılabilir. Camilerde topluluk halinde, büyük cemaatler halinde kılalım ki sesimizi dünya duysun, Müslümanların sesini duysun. Müslümanların gücünü bilsinler ki ona göre kiminle uğraştıklarını da bilsinler. Unutmayalım ki bugün Almanya'da yaşanan olay bir gün Türkiye'de de yaşanabilir. Bir gün ne bileyim e, Suudi Arabistan'da da yaşanabilir ki yaşandığı örnekleri var. Biz e, dediğim gibi olabildiğimizce dinimize sahip çıkma, çıkmalıyız. E, adamlar kendi dinlerini nasıl benimseyerek yaşıyorlarsa biz de Müslümanlığı en az onlardan örnek alarak onlar onlar gibi değil, onlardan daha fazla benimseyerek yaşamalıyız ki en azından onlar da bizim artık bizden vazgeçsinler, bizim ne olduğumuzu bilsinler. Biz zaten e, Müslüman olarak birbirimize sahip çıkmadığımız için, zaten e, birbirimizin arkasında durmadığımız için bu olaylar meydana geliyor. Eğer ki biz kendi dinimize, e, Müslümanlığımıza sahip çıksaydık, kendi dinimizi tanısaydık, ona göre yaşasaydık zaten bu olayların hiçbirini yaşamazdık yani.
Valla bu saldırıyı yapanlar yani İslam'la bir alakaları yok zaten. Bunlar tamamen e, Allah ve Resulü'nün düşmanları olduğu gibi aynı şekilde Allah'ın e, e, Kur'an-ı Kerim'de bahsedildiği gibi işte benim evimdir dediği camilere de saldırı yapıyorlar. Bunlar yani tamamen e, düşmandırlar yani. İslam düşmanlarıdır. Tahammül, tahammülsüzlüktür yani İslam'a ve Müslümanlara karşı e, tahammülsüzlüklerinden dolayı bu saldırıları yapıyorlar yani başka bir nedeni olamaz. Camiler e, zaten İslam'ın varoluşundan beri camilerin İslam'daki yeri çok büyüktür. Yani cami demek e, Müslümanlar için bir şey, merkez demektir. Yani Müslümanların toplandığı, işte e, fakir fukaraların gözetlendiği, artı ibadet yapıldığı, yani anlayacağınız her şekilde her türlü şeyin yapıldığı bir merkezdir. Yani cami çok önemlidir Müslümanlar açısından. Bütün kalbimizle onları lanetliyoruz yani. Cami hepimizin Camisidir yani. Biz Müslüman olduğumuzdan sonra e, fark yok yani. İşte bunundur, onundur diye bir şey yok. Cami hepimizindir. Yani hepimizin ortak kararı alması lazım. Ama maalesef e, o şuur bizde oluşmamış.
Cami bir Müslümanın yeri. Namaz kılma, ibadet etme yeri. Ne için bundan yani ne istiyorlar bilmiyoruz ki. Ama yani camiler namaz kılma yeri, camilerimize kötü davranmasınlar. İmansızlık, başka bir şey değil. Yani beyinlerini yıkamışlar. Yani nasıl diyeyim, Amerikandır bilmem nedir. Çocuklarımızın, gençlerimizin beynini yıkıyor. Yani bu gidişat nereye bilmiyoruz ama inşallah Allah imana getirecek onları da. Yani Kur'an-ı Kerim'i çiğniyorlar, Kur'an-ı Kerim'i yakıyorlar. Yani, yani dinimize bir nevi düşmanlık etmeye çalışıyorlar ama bunlar böyle yaptıkça dinimiz daha kuvvetleniyor, daha güçleniyor.
Peygamber Efendimiz'den bu yana saldırılar yapılıyor. Ama bunu bizzat biz kendimiz olarak, yani Müslüman olarak eğer bir kelepçe olursa, bir olursa bunları önleyebiliriz diye düşünüyorum. Ama bu benim görüşüm. E bakıyorsun e, İslam aleminde Türkiye'de kiliseler var. Herkes her bir dine saygı gösteriyoruz. Orada mesela kilise varsa, adam gidiyorsa bizi alakadar etmez. Bizim de camimiz var. Biz camimize gidiyoruz. E tabii ki kınıyoruz yani. İnsan olarak kınıyoruz. Dış güçlerin biz, bize yani söylediklerine göre, yani bir nevi Müslümanlıkları istemediklerine göre Almanya'da bugün, Hollanda'da her her yerde camilerimize saldırı vardır. Onların e, kiliseleri neyse kendilerine göre, tapınakları neyse bizim de camilerimiz odur. Bizim ibadethanemizdir. Bizim Allah'a ile iletişime geçtiğimiz yerdir. Gerçi her yerde Allahu Teala'ya iletişim geçiliyor ama orası bizim kutsal yerlerimizdir. Onun için orayı e, korumamız gerekiyor diye düşünüyorum. Vallahi eğer e, hep böyle kabuğumuza çekilirsek gelirler bizim kabuğumuzu kırarlar. Kabuğumuzdan kalmamamız lazım. Sesimizi çıkarmamız lazım. Birlik olalım. Yani liderlerimiz olsun, onlarınki olsun fark etmiyor. Önce bir kere insan olalım. Herkesin değerlerine saygı gösterme, gösterelim diye düşünüyorum.
Kınıyoruz biz bunu, yapmamaları lazım. Ondan sonra çok ayıptır, çok iyi bir şey değil yani. Biz buna karşıyız. Yani birlik, beraberlik zamanıdır. Onu bunu bilmem. İslam aleminin üzerinde bir oyun oynanıyor. Yani artık Yani birlik beraberlik zamanları. Büyük bir oyun oynuyor ama biz oyunu biz cahiliz, okumamışız, biz bilmiyoruz. Büyük bir oyun oynuyor yani bu İslam aleminin üzerinde oyun oynanıyor. Zaten hep İslam devletinde ölen, mesela çeken çile, hep çile biz çekiyoruz. Her ölen biz oluyoruz. Ama bunu artık uyanmamız lazım.